Aferin sana. Şu göbeğin kadar aklın olsa aptal linklere tıklamayacağını bilirdin. Dur be oğlum. Nazif abi gelmiştir ya.
O zaman ben Nazife kapıyı açam. <laughs>
Ha abi sen git kapıyı aç. Ha?
Neyse, kapıyı aç lan at ağızlı. Burada olduğunu biliyorum.
Yok abi markete gittik, birazdan döneceğiz.
Ha, öyle desene be oğlum. Gelirim birazdan.
Müddet mi? Ulan adam karnı acıkmasın diye sıçmama bugunu buldu. Sen ne diyorsun?
Lan eşekler, utanmıyorsunuz mu babanız yaşındaki adamı kandırmaya ha? Bekleyin lan siz.
Tiki ölü taklidi.
Aha! Ne oluyor lan burada? Aa! Bir dakika. Hmm. Oo, bu yeni bilgisayar parçası değil mi ya? Aa, şurada kurabiye fabrikası kurulacakmış. Gerçekten ölmüşler. Heh. Bu ne lan?
Birth year है।
ये मेरी birth year है। ये मेरी जन्म तारीख है। ये मेरी जन्म तारीख है।
मेरे जन्म तारीख है।
Tiki.
मेरे जन्म तारीख।